Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Yeni bir rüya tabiri. Bugün rüyada Cumhurbaşkanı görmek, rüyada devlet başkanı görmek nasıl yorumlanır? Bunların tabirlerini sizlerle paylaşacağım. Çok sorulmuş bu da. Hüseyin Duru Rüya Tabirleri kanalımızda bize sorduğunuz, yorumlarda yazdığınız o rüyaların tabirlerini hızlı bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Siz de gördüğünüz rüyaların tabirini merak ediyorsanız yorum kısmına yazın inşallah. Videomuzu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, rüyalarda tabii hep akrabayı, eşi, dostu, arkadaşı, kankiyi falan <laughs> görmüyoruz. Bazen yabancı insanları, bazen ünlü insanları görüyoruz. Ondan sonra veya hep göz önünde olan işte devlet başkanımız, cumhurbaşkanımız, başbakan, kral, padişah kim varsa onları görüyorsun. Şimdi tabii bunların en önemlisi de cumhurbaşkanı. Hani kıdem olarak şimdi siyasiler falan düşündüğünde o şeyi hiyerarşi mi derler ona? Ee, peki tabiri nasıl arkadaşlar? Bu rüyada cumhurbaşkanı görmek, cumhurbaşkanıyla konuşmak, işte çok detayları var. Bir sürü soru gelmiş. Ee, maşallah bayağı varmış ya Cumhurbaşkanı rüyada gören. Arkadaşlar şimdi ilk başta şöyle başlayayım bunun tabirine. Rüyada Cumhurbaşkanını gördüyseniz eğer, bu rüya görülebilecek en hayırlı rüyalardandır. Müjdeye, güzel haberlere, ondan sonra çok mutlu olacağınız gelişmelere çağrışım yapar. Erişilebilecek en büyük statüdür değil mi? Bir ülkenin cumhurbaşkanı olmak. Dolayısıyla bu rüyayı gören kişi için de, yani rüyasında Cumhurbaşkanını <clears throat> gören kişi için de statüsünde, mevkisinde, makamında bir yükselme olacağından bahsedebiliriz. Başarılarının habercisi olarak bu yorumdan bu e, bahsedebiliriz bu rüyayla ilgili. Mesela diyor ki hocam, hocam kendimi Cumhurbaşkanı olduğumu gördüm diyor. Kendimin Cumhurbaşkanı olduğumu gördüm. Kendini Cumhurbaşkanı olarak gördüysen bu sizin halk nazarında, toplum nazarında, çevreniz nazarında saygınlığınızın artacağı şeklinde yorumlanabilir arkadaşlar. Rüyada Cumhurbaşkanını diyor görüyorum, Cumhurbaşkanının evinde oluyoruz diyor. Şimdi bu rüyayla ilgili şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Girilecek bir iş sayesinde bir işe girişeceksin ve bundan dolayı uzun zamandan beri yaşanan böyle borç durumları, nasıl diyeyim, maddi sıkıntılar filan, bu tarz maddi sıkıntılar arkadaşlar bitecek, yerini rahat, müreffeh zamanlar alacak diye ifade edebiliriz. Yani zor durumdan geçiyorsun, merak etme, Allah'ın izniyle onu atlatacaksın ve sonra kolaylıklar gelecek şeklinde bir işaret olabilir.
Kardeşler arasındaki bağın, aileler arasındaki bağın daha da sağlamlaşacağı anlamına gelir. Rüyada Cumhurbaşkanı'nın eşini gördüm diyor. First Lady mi derler ona? He? First Lady görmek. Rahat edilecek bir işe girmek anlamına gelir. Gerçekleştirilen bir proje sayesinde çok yakında bayağı bir çok böyle para kazanacağınız anlamına gelir. Hocam ben rüyamda Cumhurbaşkanı ile konuşuyordum. Bu hayırlı bir rüya mıdır acaba? <laughs> Peki rüyada Cumhurbaşkanı ile konuşmak. Rüyada Cumhurbaşkanı ile konuşmak kişinin devlet kapısındaki işi için yetkili biriyle görüşmek anlamına gelebilir arkadaşlar. Hocam rüyamda Cumhurbaşkanı'nın hasta olduğunu gördüm diyor. Bu da arkadaşlar zıt bir tabir vardır burada. Aslında hayırlı bir rüyadır. Ee, yaşadığınız bir sıkıntı varsa iç, iç sıkıntısı, iç bunalım gibi hani ifade edeyim onu anlayın. Onlardan kurtulmak, parlak bir istikbal filan şeklinde efendim bu rüyayı yorumlayabiliriz. Eğer böyle evrak, belge vesaire işleriniz varsa bunlar sorunsuz tamamlanabilir şeklinde bir rüyadan, e, bir yorumdan yine bahsedebiliriz arkadaşlar. Rüyada e, Cumhurbaşkanıyla e, Cumhurbaşkanı görmekle ilgili yine mesela detaylara baktığımızda bana çok sorulan birisi Cumhurbaşkanıyla telefonda konuştuğumu görüyorum diyor. Bu da yine resmi kanallar aracılığıyla böyle çözmeniz gereken bir işiniz olduğunu veya resmi kurumlarla çözülmesi gereken bir sıkıntı bulunduğu anlamına gelebilir arkadaşlar. O sıkıntılar da Allah'ın izniyle inşallah çözülür. Ne demiş başka? Hocam merhaba, rüyamda Cumhurbaşkanıyla namaz kıldığımı gördüm. Bu rüyanın yorumunu yapar mısınız? Teşekkürler. Rüyada Cumhurbaşkanıyla namaz kılmak arkadaşlar çok hayırlı, çok güzel bir rüyadır. Onu söyleyeyim size. Çok güzel, hayırlı bir rüyadır. Devlet büyüklerinden maddi veya manevi bir yardım alabilirsiniz. İşleriniz hallolur. Bu şekilde tabirlerden bahsedebiliriz bu rüyayla ilgili olarak. Yine rüyada Cumhurbaşkanıyla yemek yediğini görmek diyor. Ondan sonra e, refaha erişmek, feraha erişmek, kısmetlerin çoğalması anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bizim Şefik ne görmüştü? Şefik de Cumhurbaşkanıyla çay içtiğini gördü geçenlerde. <laughs> Cumhurbaşkanıyla çay içtiğini görmek, mutlu bir yuvaya sahip olmak. Hadi bakalım gözün aydın. Kısmetlerden, ee, kısmetlerin açılması, iş hayatında çok iyi bir duruma, seviyeye, noktaya gelmek, sevilen bir kişiyle mutlu bir yuva kurmak filan gibi. Ondan sonra evli ise eğer eşler arasında tartışmalar yaşanıyorsa onların biteceğine, tartışmasız bir yuvaysa zaten hali hazırda onun devam etmesi anlamına gelen yine güzel rüyalardandır.
Ee, rüyada Cumhurbaşkanı ile beraber yürüdüğümü görüyorum diyor. Bu rüya sahibinin işlerde e, yaşanan sorunların yakın bir zaman içinde ortadan kalkacağına delalet eden bir rüyadır. Maddi açıdan zarar getirecek bir işten uzaklaşılacağına ve kaybedilen maddi imkanların tekraren kazanılacağı anlamına efendim gelmektedir. Rüyamda Cumhurbaşkanı'nın koruması olduğunu gördüm demiş. Bu da ileride yapacağınız bir işin sıkıntıları var ufak tefek belki ama onların tamamen biteceği anlamına, size sıkıntısız bir hayat beklediğine efendim çağrışım yapan bir rüyadır. Yine rüyada Cumhurbaşkanı'nın şoförü olduğunu gördüm diyor. Ee, Cumhurbaşkanı'nın şoförü olmak iş hayatında çeşitli ayak oyunları çeviren rakiplerin yenilgiye uğratılacağı anlamına gelir. Maddi manevi çok iyi bir konuma ulaşacağı anlamına da gelmektedir değerli kardeşlerim. Cumhurbaşkanıyla tokalaştığını görmek arkadaşlar, resmi kurumlarda e, sıkıntı yaşayabileceğiniz bir işiniz olabilir. Bunu işaret eder. E, bulunduğu konum itibarıyla insanların saygısını kazanabilirsiniz ama. O sıkıntılı işler dedim ya, onları da Allah'ın izniyle çözersiniz şeklinde bir yorumdan bahsedebiliriz. Rüyamda hocam bir evde oluyoruz, Cumhurbaşkanı ile oturduğumuzu görüyorum diyor. Şimdi Cumhurbaşkanı ile oturmak dediğimizde bu kendinizi üstün kılacak yenilikler peşinde koşmaya, ondan sonra arayışlara girmek anlamına gelen bir rüyadır arkadaşlar. Cumhurbaşkanı ile oturduğunu gören kimse devlet erkanında söz sahibi olmuş, çevresindeki insanlara alçak gözlerle bakan kişidir diye bir yorumdan yine bahsetmek mümkündür. Rüyamda Cumhurbaşkanı ile evlendiğimi görüyorum diyor. Oo, first lady oluyorsun yani. <laughs> Bu da maddi sıkıntılar varsa onlardan kurtulmak, maddi olarak huzura ermek anlamında tabir edilir kardeşlerim. Bu şekilde bu rüyayı da anlatmış olalım. Tabirini merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. İnşallah bu videoyu da beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah sizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Rüyalarınız hayırlara vesile olsun.